Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Alternatif Yayınları Temel Kavramlar testimizin Altınoğlu testinin çözümlerini yapacağız. Gerçekten güzel bir testtir. Biraz sonrasında sizinle birlikte göreceğiz soruları. Sizden tek bir ricam var. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Başka da bir şey istemiyorum. Başlayalım mı? Haydi. Çok güzel bir soru. Okuduğunu anlama, <laughs> anladığını kavrama, tam bir TYT sınav sorusu. Aşağıdaki kartların sadece birinin arkasında üniversite yazıyormuş. Sadece bir tanesinde üniversite yazıyor ama arka tarafında. Ve kartların üzerinde yazılan bilgilerden yalnızca birisi doğruymuş. Gençler, o zaman sadece biri doğruysa demek diğerler hepsi yalan söylüyor. <laughs> Şimdi doğru olan tabii ki bu. Niye hocam doğru olan bu? Çünkü iki rakamın toplamı en çok 18'dir. Doğru söylüyor. 9, 9, 18. İşte doğru olan o. Demek ki diğerleri hepsi yanlışmış. İnanmıyorsanız bakın. Mesela şu iki asal sayının çarpımı asal sayıdır diyor. İki asal sayının çarpımı asal sayı değildir. Bu yanlıştır. 5x artı 18 çift sayı ise x kesinlikle çift sayıdır. Yalan söylüyor. Evet, yalan söylüyor. Gençler, ben bu 5x'in tamamına 2 dersem toplamı çift değil mi? Çift. Bakın x'e tam sayı demiyorum. Ona dikkat edin. Yani x'im 2 bölü 5 de olabilir. 2 bölü 5 ne tektir ne de çifttir. Bu da kesin yanlış. Bu da yani doğru değil. Bunlar doğru değil. Şimdi geriye kaldı iki kartımız. Şimdi birisinin doğru olduğunu biliyorsan demek ikisi de yalan söylüyor. Şimdi birinci kartımız ne diyor? Üniversite sayısı yazılı değildir. Yalan söylediğine göre demek üniversite yazılıdır. <laughs> Hangisinde üniversite yazılıdır? Yalnız bir. <laughs> Şimdi bu üniversite yazılıdır. Yalan söylediğine göre demek üniversite yazılı değildir. Bize üniversite yazılı olan hangisidir diyor. Cevap bir, soru bitmiştir. Yani Adana. Haydi. R, N virgül R. Gençler görüyorsunuz. Bize bir tanım vermiş. Diyor ki N'den başlayıp bir azalarak oluşan R tane sayının çarpımı. Mesela 8'in dörtlüsü 8'den başlıyorsunuz. 8, 7, 6, 5'e kadar 4 tane sayıyı çarpmış. Buna göre diyor işlemin sonucu kaçtır? Hadi şuradan yolumuza devam edelim. R 6'nın üçlüsü demek 6 çarpı 5 çarpı 4. R 5'in üçlüsü demek 5 çarpı 4 çarpı 3. R 6'nın dörtlüsü demek 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3. Tamam. Alttan başladınız. 4 adım geriye gittiniz. Şimdi sadeleştirme yapalım. Hocam, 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 hocam. Burada 5 çarpı 4, 5 çarpı 4, 5 çarpı 4. Hepsinde varsa hepsi birbirini götürdü. Üstte bir tek 6'm kaldı. Yanda bir tane 3'üm var. Bölü bir de 18'imiz mi var? Evet hocam. Tamam, soru bitti. 9 bölü 18. Yani cevap 1 bölü 9'dur. Soru bitmiştir. Tamam. Haydi.
Geldik bu sorumuza. Diyor ki A küçüktür B, o da küçüktür C. Koşulunu sağlayan A, B, C pozitif tam sayılarmış. Güzel. Diyor ki toplamı en az kaçtır? Soru bizden en küçüklerini istiyor. Şimdi. Gençler A en küçükse bunlar bir de pozitif tam sayıysa biz A'ya 1 diyelim. Hı. Yani C çarpı B eksi 2 eşittir 10 olsun. Tamam. Biri 5, biri 2 diyelim. Şuraya 5, şuraya 2 dersem A'mız da 4 olur. Evet. Diğer değerleri yazalım. Tamam hocam. C çarpı B eksi 2 10'du ya. Şuraya 2 diyelim. Şuraya 5 diyelim. O zaman burada 7 olur. C artı B 9 oluyor. A da 1'di. Toplayın. En küçük değer 10'dur. Soru bitmiştir. Tamam. Haydi. 4 nolu sorumuz. Hüseyin aşağıdaki verilen kutuların her birine 1'den 5'e kadar olan rakamlardan birer tane yazacakmış. Güzel. İlk 3 kutuda yazan sayıların toplamı A. Şunların toplamı A. Son 3 kutuda yazılan sayıların toplamı B. Gençler şu ortası kaç defa sayıldı? 2 defa sayıldı. Şimdi ben diyorum ki 1'den 5'e kadar sayıların normalde toplamı nedir? 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5. Bunların toplamı 5 çarpı 6 bölü 2'den 15 olur. Tamam. Bunların toplamı 15. Ama ne diyor? Toplamı 17'dir diyor. Bir tanesi 2 defa sayılmıştı ya. Farkı ne? 2. <laughs> Evet. Gençler bakın burası A, burası B, şurası C, şurası D, şurası da E olsun. Şimdi ben neyi biliyorum? A, B, C, D, E'nin toplamı 15'tir. Ama ne diyor? İlk 3 sayının toplamı yani A, B, C. Son 3 sayının toplamı C, D, E. Ha bunlar da bana 17 olarak vermiş. Şimdi ben neyi biliyorum? A, B, C, D, E, A, B, C, D, E. Bunların 15 olduğunu biliyorum. Karşıya atınca C kaç çıkar? İşte C 2 çıktı. Şuradaki C'den bahsediyorum. Cevap 2'dir. Zaten turuncuyu istiyor. Soru bitmiştir. Tamam. Geldik 5 nolu sorumuza. Şimdi ne diyor arkadaşlar? A ve B pozitif tam sayı, P de asal sayıymış. Şu A kare eksi B kareyi A eksi B ile A artı B'nin çarpımı yazabilir miyiz? Evet hocam yazabiliriz.
Şimdi burası 1'dir, burası P'dir. Çünkü P asal sayıysa birisi 1, birisi P. Şimdi diyor ki A çarpı B tek sayıdır. İmkansız. Çünkü arkadaşlar farkları 1 ise toplamları da asal sayıysa gençler bunlar ardışık sayılardır. Farkları 1 olan ardışık sayıların çarpımı daima çifttir. Yani şu tek sayıdır diyor çarpımları. Yanlış. A eksi B tek sayıdır. Evet, asallar arkadaşlar. Arkadaşlar P zaten 2 olamaz. Şimdi P 2 olursa Allah aşkına farkları 1 toplamları 2 olan pozitif tam sayı var mı? Yok ki. Ondan dolayı P bir defa 2 olamaz. P ya 3'tür ya 5'tir. O zaman P eğer 3, 5, 7 asallardan bir tanesi ise eğer gençler o zaman toplamları tek. Yani A artı B %100 tek. Biri tek biri çift. Evet. Ya da boş verin ya. Toplamlar tekse farklar da tektir işte, doğru. <laughs> Ben ne uğraşıyorum ya. <laughs> Tamam işte biri tek biri çift, farklar da tektir işte. Doğru söylüyor. A artı B tek asal sayıdır diyor. Doğru. A artı B'miz arkadaşlar P değil miydi? Asal değil miydi? O da doğru. Hangileri doğrudur? 2, 3 doğrudur. Var mı şıklarda? Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Mantık bu. Olay bu. Haydi. Altınoğlu sorumuz. Diyor ki aşağıdaki şekilde düzgün 12 yüzlümüz varmış. Üstte 600 görüyorsunuz. Sayalım 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de altta da aynı şekilde var. 6 etti 1200. Diyor ki bu şeklin her yüzünden 2'den başlayarak ardışık çift sayılar yazılmış. 2, 4. Niye topluyorum ki? Topla mı? Demiş. Bakalım bir. Zemine temas eden yüzü hariç diğerlerinin toplamı 142'ymiş. Ha, hepsini toplayacakmışım. 2, 4, 6, nokta, nokta, nokta. Normalde arkadaşlar 12 yüzlü ya. 2, 4, 6, 8 diye gidiyorsa en sondaki arkadaşlar 24'tür. 12 çarpı 2 24. Normalde hepsini toplasaydım sonuç ne olurdu? Şimdi bir tane yüzü hariç diğerlerini toplamışlar, 142 bulmuşlar. Aradaki fark o kapalı. Yani toplanmayan yüzümüz oluyor. Tamam. Hadi bunları bir toplayalım. İki parantezinde 1, 2, 3, 12'ye kadar sayıların toplamı 12 çarpı 13 bölü 2 değil mi? 2, 2'yi götürdü. 12 ile 13'ün çarpımı 13 ile 12'nin çarpımı 6, 2, 3, 1. 156. 156. Ama ne diyor? 142 diyor. Aradaki fark ne? 14. İşte o toplanmayan sayım 14. Tamam. Mantık bu. Olay bu. Haydi.
7 nolu sorumuz. En kenarlı düzgün çokgenin kenar sayısı içerisinde yazılan P pozitif tam sayısının arasındaki ilişkiyi bize bu şekilde vermiş. En kenarlı kenar sayısı çarpı kenar sayısı artı içindeki sayı. Mesela bu kaç kenarlı? 4 kenarlı. 4 çarpı 4 artı içindeki sayı. Tamam. Önce kenar çarpı. Buna dikkat edin. Tamam. Şimdi kenar sayımız burada kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çarpı 6 artı 2, 8. Kenar sayımız kaç burada? 4. 4 çarpı 12. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Şu 12'yi niye ben düzgün yazamadım ya? Dur. 12'yi niye düzgün yazamadık? Ah, 12. 6 kere 8 48. 4 kere 12 48. Topladık 96. Şimdi diyor ki hangisi 96'dır? Genelde bu tip şıklarda <laughs> arkadaşlar Edirne oluyor. Genelde Edirne, Denizli, Ceyhan. Hadi Edirne'ye bakalım. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kenarlı olduğu için 8 çarpı 8 artı 4. Yani 96. Evet 96. <laughs> Gençler 8'den 12'nin çarpımı neye eşittir? 96. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Ha diğer şıklarda dene. Tamam. Hiçbirisi olmayacak. Hiçbirisi 96'yı vermeyecek. Haydi. Ne diyor arkadaşlar? ABC tam sayılardır. Allah razı olsun. Diyor ki eşitlikleri veriliyor. Yazalım. A artı B 8. A eksi C 5. Tamam. Ne istiyorsun benden? Hangisi kesinlikle doğrudur? Vallahi arkadaşlar şu eksi C'yi de bir karşıya atar mısınız ya? Çünkü ben bilinmeyeninde negatif gördüm mü midem bulanıyor. Eksi C'yi karşıya atacağım. A neye eşittir? 5 artı C. Tamam. Şimdi bundan sonra değer yazalım arkadaşlar. Pozitif tam sayı diyor ya. C'ye 1 desem A 6 olur. A 6 olursa B 2 olur. Hocam C'ye 2 dersem 7 olur. 7 olursa 1 olur. Zaten başka da yok. A, B, C. A'ya 6 dedim. C'ye 1 dedim. B'ye de 2 dedim. Bir de A'ya 7 dedim. C'ye 2 dedim. Şeye de 1 dedim. B'ye de 1 dedim. Tamam. Şimdi benden ne istiyor? ABC'nin toplamı 10'dur diyor. Valla ABC'nin toplamı her zaman 10 değildir. 9 olduğu yerler de var. Geç bunu. A, B artı C'den büyükmüş. A, B ile C'nin toplamından büyüktür. Doğru söylüyor. B artı C 3'tür diyor. Bakalım bir arkadaşlar. B ile C'nin toplamı, B ile C'nin toplamı. A her zaman da 3 çıkıyormuş. Bu da doğru. Hangileri doğrudur? 2, 3 doğrudur. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Haydi.
9 nolu sorumuz. Gençler bakın. Gençler bakın. M'ye tam sayı dememiş. Burada M tam sayı değil. Ona dikkat edin. Soru diyor ki 5M artı 1 tektir diyor. O zaman bu 5M 2 olabilir. Yani M'im 2 bölü 5 olabilir. Bak ne tek ne de çifttir. 5M çifttir. M'e çift diyemezsiniz. 5M çifttir. M de 2 bölü 5 olur. O zaman M 2 bölü 5 ise şurada 7M artı 3 valla ne tektir ne çifttir. Çünkü bilmiyorum. Diğeri M kare M kare geç bu işleri. M artı 3'ü geç bu işleri. Cevap ya Denizli ya da Edirne. Gençler M 2 bölü 5 ise şu 10M artı 4'ü bulalım mı? 10M artı 4. 2M 2 ise işte 5M 2 ise 10M 4'tür. 4 daha 8 olur. Tektir diyor, yalan söylüyor. Evet tek diyor. Hı. Ve Edirne doğru cevaptır. Ben 5M'e çift dedim. 5M çiftse 7 ekleyin tek midir? Evet hocam. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl soru? İşte buna dikkat edin. Sorunun girişinde M tam sayıdır deseydi mecburen M'ye çift diyecektim. Demediği için 5M çifttir. O zaman şıklarda 5M ve 5M'in katları kuvvetlerine bakın. Yani bana A'ya, B'ye, C'yi zaten baştan çöp oldu. Onlara bakmayın. Tamam. Haydi. 10. sorumuz. Diyor ki A asal sayı. B gerçel sayı olmak üzere. Eşitliği veriliyor. B'nin alacağı değerler toplamı nedir? Gençler aslında burada A tam asal sayı diyor ama A'ya genelde yani A burada 2 yazınca ortaya çıkıyor. A'ya çift asal deseydi daha güzel olurdu. Onu da inşallah bir sonraki şeyde değiştireceğiz. Yani A çift asal. Çift asal kim var? A çift asal. Tamam. Hocam o zaman 2 yazalım. 2b kare. A'ya 2 yazmıştım. 8b eşittir. A'ya 2 yazmıştım. 18b kare eksi 8. Şimdi herkesi sağ tarafa atalım. Yani şunu da bu tarafa atalım, şunu da bu tarafa atalım. Yani 16b kare eksi 8b eksi 8 eşittir 0'a. Herkesi 8'e bölelim. 2b kare eksi b eksi 1 sıfırdan. Çarpanlarını ayıralım. 2b'ye b, Şurada eksi 1'e artı 1. İçler dışlar çarpımı yap. Ortayı veriyor mu vermiyor mu? Hocam veriyor. O zaman veriyorsa ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. 2b artı 1 sıfırsa b ne olur? Eksi 1 bölü 2. B eksi 1 sıfırsa b ne olur? 1. Sonra benden ne istiyor? B'nin alacağı değerler toplamı nedir diyor. Cevap 1 bölü 2'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu, olay bu. Haydi. 11 nolu sorumuz. Diyor ki ABC pozitif tam sayılar. Benim bir şey dikkatimi çekti. Şurada. Şunu bir A parantezine alırsam A artı 5 eksi 3 eşittir BC. Gençler A çarpı A artı 5 %100 çifttir. Niye? A'ya 1 dersen yandaki 6 olur. Çarpımı çift. A'ya 2 dersen zaten çift. Yani bir A sayısıyla A'nın bir 5 fazlasını hayal edin. Gençler %100 çarpımları %100 çifttir. %100. %100. Tamam. E hadi çiftten 3 çıktı. Şurası komple ne oldu? Tek oldu. E burası komple tekse B ile C'nin çarpımı da tekse B de tektir, C de tektir. Soru bitmiştir. B de tek, C de tek var mı şıklarda? Hocam cevap Denizli. Bu kadar. Haydi. Bulmaca çözeceğiz. Bulmaca çözer sorusu bu. <laughs> Yani güzel bir soru. Ama soruyu önce bir okuyup anlayacağız. Aşağıdaki bulmaca tablosunda sayıların pozitif tam sayı çarpanların tamamı ok yönde küçükten büyüğe doğru yazılacakmış. Dur, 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 dur. Şeklimizi biraz büyütelim mi arkadaşlar? Gençler izleyin. Şu 45 ya. Şurası 1'e bölünür. 45 3'e bölünür. 5'e bölünür. 9'a bölünür. Evet. 15'e bölünür. Bir de 45'e bölünür. Bakın bulmaca yapar gibi hepsini teker teker yazdım. 60 1'e bölünür. 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya, 7'ye bölmez, 8'e bölmez, 9'a bölmez, 10'a bölünür, 12'ye bölünür, 15'e bölünür. Başka? 15, 20'ye bölünür. Oo, 30'a bölünür ve 60'a bölünür. Bakın takımı nasıl da doldurdum. Şimdi devam edelim. A'yı da bir şey dikkatimi çektim. 5'e 15'e bölünüyor. O zaman en fazla demek ki 15'e bölünebiliyorsa bu sayı 30'a da bölünür. Yani A'ya 30 diyebilirim.
Evet. Şimdi geldik B'yi bulmaya. B'de en fazla 12'ye bölünüyormuş. Aa, B'de 12 olur. İşte 12'ye bölünüyor bak. Demek ki bu 1'e bölünür, 2'ye bölünür. Tamam. Bu da 30'a bölünüyorsa 1, 2, 3, 5. Görüyor musunuz? <laughs> Güzel. A 30, B de 12'dir. Soru benden ne istiyor arkadaşlar? A artı B toplamını istiyor. A artı B toplamı tabii ki cevap 42'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu, olay bu. Valla güzel bir soruydu. Böylece bu testimizi de bitirmiş olduk. Geçmiş olsun. Bir sonraki testte görüşmek üzere.